Aydın'ın Efeler ilçesi 1. Sanayi Sitesi'nde yer alan Kardeşler Motor işletme sahibi Ceren Tuncer, kadın isterse her şeyi yapar dedi ve eşine işlerinde yardımcı olmak için kolları sıvadı. Eşi Orçun Tuncer ile birlikte 2 yıldır işletmeciliğini yaptığı Kardeşler Motor'da yeri geldiği zaman motor tamiri işlerine de giren 3 çocuk annesi Ceren Tuncer, azmin ve kadının gücünün her alanda olduğunun bir göstergesi oldu. Efeler 1. Sanayi Sitesi'nde yer alan işletmelerinde motora dair her şeyin yapıldığını aktaran Tuncer şunları söyledi.
Yaklaşık 2 yıldır buralardayım. Motosiklet tamir, yedek parça, aksesuar, her türlü güvenlik önlemine ait araçlar, 5 tane etkili servisliğimiz var. O servisliklerin bakımları. Genel anlamda motosiklete ait ne istiyorsanız her şey bulunuyor.
Kadın olarak bu meslekte bulunmaktan mutlu olduğunu ifade eden Tuncer, sözlerini şu şekilde sürdürdü.
İlk başlarda zorluydu çünkü eşim katiyen karşıydı. Kadının sanayide ne işi var diye. Daha sonra eşimin bir 6-7 aylık bir buradan uzaklaşma süreci oldu. O zaman mecburiyetten dükkanın başına geçtim. Daha sonra alıştım, eve gitmek istemedim. Çalıştığımız diğer dükkanı kapattık. 8 yıldır başka bir dükkanımız vardı. Burayı direkt benim adıma, benim üzerime açmak suretiyle o zamandan beri buradayım. Aktif olarak başındayım. Şu an yoğunluk olarak muhasebe işleriyle ilgileniyorum ama tamir olarak da çıraklık eğitime yazıldım. İnşallah belgelerimi alıyorum. Ondan sonra aktif olarak tamamıyla buradayım.
Hemcinsleri için de güzel bir örnek olan Tuncer, kadının isteyip de yapamayacağı hiçbir şey olmadığının altını çizdi.
Bence kadın her yerde olmalı. Kadının değdiği bir sanayi dükkanı bile yani her türlü farklı oluyor. Yapamayacağımız hiçbir şey yok. İşte çocuğum var, ıvır zıvır bence hiçbir şekilde bahane etmeden istediğimiz surette her alanda başarılı olabileceğimize inanıyorum ve hepsini de bekliyorum.
Buraya gelen müşteriler sizi gördüğünde nasıl tepkiler veriyor?
Önceden eşim diğer dükkandayken bir bayan müşterimiz geldiği zaman içeri girmeye çekinirdi. Motorunu içeriye sokar, kendisi dışarıda beklerdi ama şu an giren direktman masalarımız var, görüyorsunuz zaten. Direkt geçiyorlar, oturuyorlar, şaşırıyorlar. Çay kahve ikramları beraber sohbet eşliğinde onlara motor yapılırken biz sohbetimizi yapıyoruz. O şekilde müşterimizi memnun olarak uğurluyoruz. Aydın'da çok fazla motor var, motor kullanıcısı var. Bir o kadar da motor tamirhane, motor servisleri var. Bizi diğerlerinden ayıran en büyük etken biz sadece tamirat değil, göründüğü gibi aksesuar, yedek parça, kask, çanta, güvenlik ekipmanları, dizlikler, yani motora dair aranılan her şey dükkanımızda mevcut. O an elimizde olmayan bir malzemeyi bile müşterinin isteği üzerine 3 gün içerisinde stoklarımıza getirtebiliyoruz. En büyük farklarımızdan biri bence bu.